Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Nesibe Abla YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nesibe yine boş durmuyor arkadaşlar. Şöyle Türk çayım vardı. Şöyle de gurbetçilerimizin getirdiği çayımız vardı. Onlara ben 1 kiloya yarım kilo karıştırıyorum. Onun yarısını bir karıştırmıştım, bitti. Şimdi de gelen giden oluyor. Bunu karıştırayım dedim. Hem de yeni bir video başlatayım dedim. Destekleriniz için de hepinize tekrar teşekkür ederim arkadaşlar. Biz yemeğimizi yedik. Masamızı da topladık. Birazcık da çocuklarla konuştum. Önce şu kavanozumu bir doldurayım. Azıcık da bir tutam çaydanlığıma atayım. Çay içeceğiz. Şöyle azıcık atsam yeter. Biz açık içiyoruz zaten. Gürbüz bunu şimdi yok eder. Şöyle çay demleyeyim. Bu arada da nohutu ocağa koydum. Yarmaları da tepsilere ayırdık. Bunlar da balkonda soğuyor. Bismillahirrahmanirrahim.
İyice karıştırdın mı?
Çok karıştırdım ama. Yeter, kaşık yetmez. Bunu tekrar buna dolduracağım ki dökülmesin diye böyle koyuyorum da. Bugün sabaha kadar bu işlerimizin bitmesi lazım. Sabah erken gideceğiz. Allah izin verirse. Çocuklarla konuştum. Usta yine gelmemiş.
Herhalde bizimle düğünü yapacak usta. Bilmiyorum da.
Sana diyorum gidelim kavga edelim diyor. Dükkanını basalım, elimize de birer sopa alalım.
Gelir Gelir mi acaba?
Eşek gede. Eşek gede Mehmet diyor böyle. Sen benim ardıma düşmüyorsun. Sen benim ardıma düşsün.
Ben senin gibi kavgacı değilim. Ne yapayım? Ben korkarım
Evet, kavganın da yeri var. Herkesin bir dili var.
Şu kadar da kaldı. Onu da şimdi şeye boşaltacağım. Dışarıdaki yarmalarımı da göstereyim sizlere arkadaşlar.
Herkesin anladığı bir dil var.
Ay. Şöyle yarmalarımız soğuyor burada. Ablam da şu tabakla ayırmış. Bunlar soğusunlar. Bunları karacağız. Torbaya koyacağız. Yarın da poşetleriz. Acı suyu çıksın diye kaynanam şeye koyardı. Torbaya koyardı. Biz de öyle yapacağız. Çifteleri size bayağıdır çekmiyordum. Karanlıkta da bir yer gözükmüyor da. <coughs> Ay elhamdülillah. Çok şükür Rabbime. Ben evde durmuyorum ki çifteleri çekeyim. İnşallah koşturmamıza az kaldı artık arkadaşlar. Eve dönerim. Şöyle de artık şuradan şu kaşığı buldum. Şöyle köpüklerini alacağım bunları. Heh, şöyle göstereyim. Şu üstünün köpüklerini alacağım. Bunu şöyle iki düdüklüde kaynatacağım. Bunları da poşetleyip bunları da götüreceğiz. Benim havlular daha bitmedi. İçeri gidip azıcık bir işim kaldı. Onları halledeceğim. Burada da çayımı demledim. Şöyle çay demlenene kadar geri gelirim. Ben dışarıdaki yarmaları getireyim sana.
Yoğurdu ver bana, yoğurdu.
Dur bir açıp vereyim. Sen şuna bir elle de yine. Otur otur, ben senin yanına getireyim.
Olur.
Ama suyunu da boşaltmadık. Öbürünü de getireyim mi, yoğurt mu vereyim?
Yoğurt ver.
Şunu şuradan alalım.
Dökeyim mi? Çok mu gelecek?
Hayır, gelmiyor.
Sonra sıyıralım.
Gelmiyor. Çok gelmiyor.
Yarma soğudu. Yoğurtlarımız da şöyle 5 kilo yoğurdumuz vardı. 3 kilo da yarma arkadaşlar. Tuz attık. He, un atacağız. Benim arkam geliyor buraya değil mi? Şöyle arkam geliyor. Şöyle bulaşıklarımız gözükmesin. Ay. Aman ne yapalım, yemek yedik yani. Hepsine de yetişecek halimiz yok. Şu ışığı kapatayım. Ablamınkini kardık. Onu torbaya doldurduk. Burada da benim yoğurt torbalarım vardı. Şöyle ters yüzünü çevireyim. Bu bir gece bekleyecek. Acı suyu çıksın diye. Dök, bunun içine mi alacağım onu sen şimdi?
Evet.
Şunları ziyan etmeyelim. Ama un atmadık abla ona. Atayım mı?
Evet, at, at.
Allah şükür Allah. Avucumla mı atayım bununla mı?
Avucunla.
Bilemem de. Bismillahirrahmanirrahim. Bir daha.
Evet. Yeter, çok un olmaz. Dur, dur bir dakika bakayım.
Şunun üstüne atayım mı?
Dur bir atma, dur bir elimin ayarı bilsin. Elime un gelmez.
Yarma pişerken de tuzunu atmıştık. Şimdi tuz atmıyoruz. Pişerken de atarız zaten. Bizim meşhur Türkmen tarhanamız bu arkadaşlar. Süzme yoğurtla yarma. Düğünlerde, mevlütlerde, cenazelerde bizim olmazsa olmaz çorbamız. Benim birazcık dolapta vardı. Atayım bunu abla.
Atma. Şunun içine.
Bunu da Seliş'in düğüne yaparız biraz.
Aç.
Biraz da ömrümüz olursa kışlık yaparız. Hadi bismillah.
Hadi bismillah. Güle güle yiyin.
Amin.
İyi günlerde damatlarınla, gelinlerinle, eşinle, dostunla, sevdiklerinle.
Amin, amin, amin. Amin. Hep birlikte.
Hayırlı günlerde, hayırlı yemekler. Toyunuz olsun inşallah. Hadi bakalım.
Allah razı olsun. Hemen torba ıslandı zaten.
Şunu kaldır.
Kaldırayım mı? Dur.
Ver. Dur.
Ama döküldü. Olsun dökülsün bir şey olmaz.
Yiyicisi var demek.
Hayırlı yiyiciler gelsin.
Hı.
Yarma güzelmiş biliyor musun?
Çok güzelmiş yarma. Gerçekten ben Emirdağ'dan aldığım yarma bu kadar güzel değildi.
Evet, çabucak hamur gibi pişiyor.
Evet, özünü zor döktü ya. Saatlerce kaynattım. Çakıl taşı gibiydi.
Bunu Yaşar Usta söylediydi. Buradan da Yaşar Usta'ya selamlar olsun. Bizim köydeki meşhur aşçımız.
Tamam.
Yaşar aşçımız. O söylediydi. Getireyim mi dışarıdan?
Yok yok, şu küçük yoğurdu ver bakayım bana. Dök onu. Aslında büyük bir şey de olacak ama kap olmadığı için, büyük leğen olmadığı için küçük küçük yapıyoruz.
Evet, leğen yok ki.
Azar azar yapıyoruz mecburen.
Şunu da elinle al burada. Yettiği kadar. Öbürünü getireyim mi? Bu bunu karacak.
Evet. Bunu
Bunu azıcık atayım. Bunu az atayım.
tamam. Un su oluyor. Pişerken çok kötü oluyor. Unu hemen tutuveriyor.
Dibine çabuk tutuveriyor.
Bir de un kokuyor. Ununu gayet azaltmak gerekiyor. Çünkü şeyin, yarmanın kendi unsuz tadı var ya. Azıcık daha yoğurt almam gerekiyor buraya. Yoğurdu az oldu.
Bunun acı suyu çıkacak sabaha kadar. Sabahleyin tekrar leğene dökeceğiz. Ondan sonra da poşetleyeceğiz.
Dibine mi tuttu şu yoğurt bak bir.
Aman onu unuttum.
Kapatın altını.
Yok yok.
Kokuyor. Ha?
Kokmuyor kokmuyor. Var. Kapatıyorum artık bunu.
Kapat. Aslında kapatma. Şeyinden al da. Nohutu onun üstüne at.
Şey yapalım da sen söyle.
Sıcak su.
Şunun bir işini bir bitirelim de. Bir yandan da nohut haşlıyorum. O da düğüne hazırlık. Allah izin verirse.
Hemen ıslandı torba. Sen onu koy da ben öbür yarmayı getireyim.
Sen git de takipçilerine seni bir dedikodu et. Amanın bu gelin vallahi billahi çok fena. Çalıştırıyor beni. İş beni yakaladı mı çalıştırıyor.
<laughs>
Görümce hizmetçi.
İyi ki tatilden geldim de. Bunda da karıştırabilirsin. Bak duruyor.
Ya hayır hayır, bu yoğurtlu getir. Bu kadar mı?
He, yok başka.
Takipçilerinle bir dedikodu edeyim seni.
Yo, ben yalnız bırakır mıyım hiç?
Ha?
Anında geldim.
Şöyle ağzımı yüzümü kıvırayım şöyle.
<laughs>
Hı. Güzel oldu yoğurtluca, güzel oldu.
Yo, güzel oldu.
Bir elim ayrıldı Nasibe. Dök şunu.
Dur. Halasın. Hala olmak kolay değil.
Ya hala.
Ben halayım bilmem neyim diyorsun ya. Minayım mı diyorsun, ne diyorsun, bir şey diyorsun.
Ben halayım, minayım. Hala oturur bir köşede elinde kahvesinden hizmet eder gelinler. Ben bunlara hizmet ediyorum. Ne nasılsa bu işini anlamadım ya.
Halayım demek yok öyle.
Allah Allah.
Halaysan çalışacağım.
Bak sen.
Hı. Vallahi kavga dövüş yine de tatilin yarıda bıraktı geldi. Allah razı olsun. Koştura koştura. Bu bizim hiç planda yoktu arkadaşlar. Bugün de yoğurdu bulmuşken kaçırmadık.
Ucuz bulduk yoğurdu. Gerçekten çok ucuzdu.
Sonra da yarmayı aldık hemen.
Şunu bir çevir bana. Ay belim ayrıldı.
Bu yoğurtlu oldu.
Evet.
Ama şunu da karışık. Atıyorum bunu.
Dur hayır atma. Bekle. İyice karıştırma.
Yarmayı da aldık. Öğleden sonra hemen bu işe kalkıştık.
Biz zaten çarşıya gittik mi? Yapacağımız işi bırakır başka iş yapar geliriz.
Aynen.
Başka bir şey alır geliriz.
Hemen bir saate gidip geliyorduk.
Dök.
Gittik yoğurtlarla geri geldik. Atayım mı acıktı?
Azıcık elin ucuyla at. Tamam yeter.
Yeter mi?
Yeter yeter, atma fazla.
Ben şunları sıyırayım dibine.
Yumurta falan kırılmaz buna. Bazıları yumurta kırıyorlar. Yumurta pişerken içine kırılır. Dolaba atacağın zaman veya kurutacağın zaman yumurta kırılmaz. Aklınızda olsun. Yumurta kır. Kararken diyenlere de itibar etmeyin.
Bir de kokuyor.
Kokuyor yumurta içinde. Ama pişerken bir tane yumurta kırarız. Ben azıcık evde yoğurt varsa kalan giden yoğurtlardan atarım. Gayet tatlı olur. Aç şuradan şeyi bakayım.
Ya?
Torbayı aç bir. Ya ben bir işi bırakıyorum başka işe gidiyorum ya.
Ben de şaşırdım ne yapacağımı.
Ay başımda dur. Allah Allah.
Dök. Hı. Masa düşüverirdi. Yere yerine. Hı. Geçen sene böyle şey karıyorum. Tarhana karıyorum. Takipçimin birisi yazmış. O elini de onun içine sıyırmazsın yani. Şöyle ne yapabilir arkadaşlar?
Mecbur, mecbur.
Elimizle karıyoruz. Elimizle de sıyıracağız yani.
Yani.
Neyle yapıyoruz? Ayaklarımızla mı yapıyoruz? Tövbe estağfurullah.
Aynen. Hindistan'da ayaklarıyla yapıyor herkes.
Yani.
Hatta annem ne yapardı biliyor musun?
Şunu da.
Annem elini bunun içinde yıkardı.
Evet, bir topakta koyardı.
Suyunu da evet.
Akşama pişirirdik.
Evet, akşama pişirirdi.
Ha, bunu ne yapabilir şimdi?
Bunu yapabilirim. Evet, mecburum.
Yoğurdun kilosu 300 lira olmuş.
Dur. Dur onu karıştıracağım.
İçinde mi yoğuracağım?
Evet. Şunu şöyle aç.
Hı.
Dur. Hah, iyice hepsiyle karıştır.
Dur bakayım bir. Seni çekiyorum.
Şunu aç bakayım.
Hı.
Hı.
Bayağı güzel yoğurtlu oldu değil mi?
Çok güzel oldu ya. Evet bakın, bakın. Yoğurdu bol oldu. Aslında kurutabilsen nasıl be?
Yok ki yerim nerede kurutuyor?
Yerin yok işte.
Dünya olur. Ha, kurutmanın da kilosu arkadaşlar.
Var. 1000 lira.
Geçen kuzenim almış. Halamlara düşmez. Bu tarhana her eve düşmüyor. 1000 lira kilosu. Emirdağ'ında kurutulmuşu. Kısa short videomda var. Ablam kurusunu sermiş. Oradan da bakabilirsiniz.
Benim balkonum, benim balkonum geniş.
Gerçekten zahmetli.
Ben hepsini yapıyorum. Bu oldu burada. Tamam.
Bunu şimdi ben yerine ayarlayayım.
Evet.
Balkona çıkarayım.
Altına şey koy.
Bez koyuyorum onu bir şey.
Süzecek ilistir koy çünkü suyun içinde durmaması gerekiyor.
Evet.
Hı. Güle güle yiyin bacım.
Allah razı olsun. Ellerine sağlık.
İyi günler dilerim.
Ablamınkini de kardık şöyle.
Şu
Altına ilistiri koydum. Üstüne de şeyi koydum. Onunki azdı. Şurada da yarmanın tenceresi var. Onu da şimdi alırım.
Onu yıkarız ya da üstüne bir şey koyarım, yine ilistir koyarım. Benim şeyi de oraya koyarım. Benimki çünkü çok. Biraz Seliş'e veririm, biraz Cemil'ime götürürüm. Birazcık bende kalır derken dolabımda da var. Düğünde de tarhana çorbası pişireceğim arkadaşlar. Rabbim ağız tadıyla yedirsin inşallah. Şöyle de ben bunu ağzını artık kapatayım. Şeye götüreyim. Burada da mutfağımın dağınıklığına da bakmayın artık. Şöyle de nohutum haşlandı. Bunu bir dökeceğim. Bunun gibi iki tane daha var. Onu da haşlayalım.
Dur şunu alayım. Kevgir nerede? Bunları alacağım.
Neyi? Dur şöyle koyayım. Ben de şurayı toplayayım o zaman.
Kevgiri bana ver.
Dur abla şöyle.
Kevgir nerede kevgir?
Önünde önünde bak. Süzgecin altında. Süzgecin altında. Hı. Ben şunu şuraya koyayım. Ben de birazcık mutfağa şey yapayım. İçeride havlu dikiyordum ben. Hı. Şurayı toplayayım ben de. Şuraya bir çöp açayım.
Düğünde yoğurt yemeği pişecek. O yüzden hazırlıyoruz.
Evet.
Nohut, pilav, tarhana çorbası. Yiyene afiyet olsun, şifa olsun.
Yakında olan takipçilerimiz de
Buyurun gelin.
buyursun gelsinler. Allah izin verirse. Rabbim herkesin çocuklarına hazırlı, mutlu, huzurlu yuvalar kurmayı nasip etsin.
Aşçım kim Nasibe?
<laughs>
Mutfakta her işi bana yaptırıp aşçıya da çıkarıp yemek yaptırıp hava atırsan seni kafanı kırarım Nasibe.
Sen yapabilirsin.
Her işi bana yaptır.
Gönüllü aşçı.
Bak her işi bana yaptırıyor. Her işi. Bir soğan doğramayan ne var?
Bir daha var ya, şey demeyecek sen artık. Ben halayım demeyecek.
Ne diyeceğim?
İşte iş yaptırıyorum ya.
He, ben hizmetçiyim.
Ben hala filan değilim diyecek.
Ben hizmetçiyim.
Ama öyle deme. Sen işin bir tanecik halasısın.
Aha.
Hem koşturacak, hem o lafı duyacak, hem de o işi yapacak.
Halam gelirdi.
Evet.
Yazık her işi yapardı nazik halam.
Yazık.
Anneme çatak alırdı. Yavan açlılar, yavaş işliler diye. <laughs> Daha iş yapıyorum, bana yavan yediriyorsunuz diyordu kadın.
Çalışınca şey arıyor.
He?
Çalışınca çeşitli yemek arıyor.
Et arıyor, eti çok severdi halam.
Bak hiç suyu kalmamış, görüyor musun?
Evet, kalmamış maalesef.
Ha. Tekrar su koyalım ya, dökmeyelim, bir şey olmaz.
Evet, evet, maalesef.
Bunu da alayım mı balkona?
Al, al, onu da al, o soğusun. Dur daha var, şey var.
Şu an yine köpüğünü alırız.
İçinde. İçinde şey var, ver bak. Ver şeyi bana.
Üstünün köpüğünü şuna alalım.
Sen soğuk suyla haşlıyorsun. Bu kaynayan suya katılır, haşlanır.
Ama güzel oluyor. Bak çabuk pişiyor.
Çabuk çabuk piş.
Bunun ağzını bağlıyorum ben artık.
Bağla. Ay.
Bunu neyin üstüne koyacağım ki?
Onu bir
Sofra bezinin üstüne koyup yere koysam olmaz mı?
sofra bezine değil, yüksekte bir yere koyuyorum.
Ama yok ki, şey yok. Sen söyle bak, tepsiye azıcık suyu gelmiş.
Ne yok? Şey yok mu? Oturak yok mu oturak?
He yok, tabure mi?
Tabure.
Yok.
Taburenin üstüne koysan
He.
olur aslında. Hı, al onu.
Hı hı. Birinci leğen pişti. Balkona.
Çok fazla pişirdin bunu, çok.
Ama çabucak pişiverir lokum gibi.
Çok fazla ya aman. Bıktım bıktım bu senin karın elinden ya.
Gürbüz! Videom açık. Sakın karşılık verme Gürbüz.
Bıktım senin bu karın elinden.
<laughs> Sakın karşılık verme.
At geçsin ne olur.
Çayını al git usulcacık.
Kardeşim şu çıksın da ben bunu bir dedikodu edeyim sana. Bu nasıl açılıyor? Nereden açılıyor?
Şu şu şu.
Elim ıslak.
Nohut suyunu dökmeseydim. Nohut suyunun çok faydası varmış biliyor musun?
Ne yapacaksın? Ekmek mi yapacaksın Gürbüz?
Gürbüz videom açık, öyle gitme.
Nohut,
Şuraya, şu burada yap.
Ekmek mi yapacaksın Gürbüz?
nohut suyu kurt dökermiş.
Yani.
Kurt mu döküyormuş? Lan git Allah aşkına. Tamam. Of.
Annem bunu sofra bezine sarıyordu. Ben sarayım. Böyle.
Sofra bezine niye sarıyordu? Kedi gelmesin diye sarıyordu. Kedi mi var?
Hayır, bu alır onun suyunu hadi.
Altıncı katta kedi mi var burada?
Vallahi bunu şey alır.
Suyu sızacak, sızacak.
Hı?
Sızacak.